Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, random kişilerin, yani benim arkadaşlık listemdeki listemdeki hesaplara bakacağız. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar hemen. İlk başta R M Z Usta Y T ile başlayacağız. Burada, şurada gözüküyor arkadaşlar. Bir de bu da YouTuber. Hesabına şöyle ufak bir bakalım. Bu ne lan? Ne oluyor? Heh, şöyle. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ay, ustaya tıklayalım arkadaşlar. Ustada moda hakemi üstü var. Seçkin centilmen gözlüğü, hayalet atkısı, A B D kotu. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ben. Kanlı koşu ayakkabısı, sokak itibarı şapkası, korsan pusulası ve buz diyarı iki level, bir de Daryl'ın motor sikleti var arkadaşlar. Bir de biraz hasta hastayım arkadaşlar. Ondan sesim kötü geliyor olabilir. K F C Barışçı Fanı diye bir hesap var. Burada arkadaşlar da arkadaş. Bomba timi seti var. Bomba timi başlığı var. Kırmızı siyah sırt çantası var. üç seviye. Renk dalgası vektör var. İyi bir hesap gibi gözüküyor. Nice K N T var bir de burada. Öf, bu adamın hesabı biraz iyi gibi. Pilot ceketi var. Pilot pantolonu, yüzücü sandaleti, kar canavarı süslemesi, aşk ko-, konçertosu M yedi var arkadaşlar. Buz diyarı var burada bir seviye. Kafa kafatası kırıcı P P Bizon var. Bizon var yani iki, se-, iki seviye. Harika diyarı motosiklet var. Kaç bin popülerliği var bakayım mı? yüz kırk dört bin popülerliği var arkadaşlar. İyi de idare eder, idare eder. Gökhan, Gökhan, Gökhan diye biri varmış. Bu kim? Oo, sosisli motosikleti. Maskeli arı. Paraşüt. Kızıl tilki tava diyor. Kanlı diş maskesi. Muay Thai şortu. Yakıcı öfke ayakkabısı. Üf. Bir sosisli motoru var. Kaç bin popülerliği var? yüz bin değil herhalde. Evet, yetmiş dört bin. İyi, idare eder yine. Şimdi Cyrox T R N O bir. Bu kim Allah bilir. Benimle böyle bir arkadaş şekli değildi. Bu kim bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden hesaplamaya gerek yok. Ve can dostumuz Yela Yusuf T M T.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çocuğun hesabı böyle. İşgalci. Disco Tufanı A K M. Sakura Orak. Şifreli şifreli kasa sırt çantası. Küçük kahraman süslemesi. Deniz evrimi U M P üç seviye. Bir de tatlı anlar buggy var. Kaç bin popülerliği var? kırk altı bin popülerliği var. İyi arkadaşlar, işgalci falan da var. Güzel bir hesap. Şöyle bakalım başka. Victor Reis'in hesabına bakmaya gerek yok. Rich'e bakalım bir. T R Rich kanalımda zaten bu çocukla bir video çekmiştik. T R Rich'te gerçek hesabına bakalım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar gerçek hesabının da çocuğun dolu, hesabı dolu bayağı ama buraya koymamış bir şey, o yüzden bakmaya gerek yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Rich'te kalmıştık. Aksakallı bakalım, aksakallıya. Aksaçlı, aksaçlı pardon. Oy maskara. Oy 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 oy. Dolu dolu dolu. Bakalım. Maskara dört seviye. Ejder katil Yadigar Pala üç seviye. Maskara çantası of. Hazine anahtarı süslemesi M G üç seviye. Nebula avcısı Kar doksan sekiz bir seviye. Ve bir tane hırçın kartal Toros var. Kaç bin popülerliği var? yüz bin değil. on dört bin. Aa, çok az. Harbi çok az arkadaşlar. Bozkurt B R'ye bakmaya gerek yok bence arkadaşlar. Hesabı baya kötü. Şimdi Josh'a bakalım, Josh'a bakalım. Şöyle bir hesabı var onun da. Yani iyi, iyi gibi. Deli mi bu? Abimiz var burada. Bunlar şey giymiş, yıldız küresi bu şey giymiş. İyi, güzel. Yine de bir şeyler hesabında var en azından. Tıha Bandit. Hadi bakalım. Hesabından güzel şeyler vardır. Vardır dedim ve neler var? Aa, buz diyarı yok. Çok saçma. Şöyle hızlıca gösterelim arkadaşlar. Mükemmelliyetçi şeyi var olunca buz diyarı vardı diye düşündüm de yokmuş. Ve V C C M C Cal yani. Sinan'ım. Bu benim arkadaşım arkadaşlar. Popülerlik savaşında yeniliyor mu çocuğum evladım? Dur şuraya bir şeyler yapalım arkadaşlar.
Hiçbir şey yok ki artık. Popülerliğimiz kalmamış arkadaşlar. En azından öne geçirelim çocuğumuzu. <laughs> Arkadaşlar, Sinan'ın da I D'si şurada. Buraya arkadaşlık isteklerinizi atabilirsiniz. Ve popülerliklerinizi de atın şu I D arkadaşlar. Şuradaki. Ve devam edebiliriz arkadaşlar hemen. Rüzgar iki Berat. Bunu boş ver. Temirhan. Temirhan. Bakalım. Aa evet. Bir buz diyarı gördük. Yani bu seti falan var. Burada kar canavarı süslemesi var. Yeşim Saray var ve buz diyarı bir seviye. İyi, güzel güzel. Yine de güzel. Allah çok gittik arkadaşlar. H R D Yusuf Taha. Bu da sınıftan arkadaşımdır arkadaşlar. Ve canlı tutuyoruz gördüğünüz gibi. Ya böyle saçma sapan setlere girmeyi seviyor arkadaşımız. O yüzden çok konuşmaya gerek yok. H R D G boş ver. Hesabı biraz kötü onun. Şimdi burada İlker Can abimiz var. Yani İlker abimiz var. Burada bir tane buz diyarı var. Ve iki seviye maşallah. Zeytin yeşil saç sararlı şey var. Ha, iyi arkadaşlar. Kötü değil. Evet. Ya Eymen Erkuş kuzenim arkadaşlar. Şuradaki hesabı daha yeni açtı. Gümüş bir. Kurdiş. Kurdiş'e bakalım. Evet. Kurdiş'in hesabı. O bir şeyler var. Bakalım bakalım. M G üç var. A K var. Yani bir şey değil arkadaşlar. Çok bir şey değil. Hesabında bir şeyler. Itachi koleksiyoncu. Vay be. Hmm. Itachi'nin hesabı. Yeah. M F'si bile üç seviye değil. Kötü biraz. Ve Lord'a geldik. Kobra'ya bakma. Lord'a bakalım bir. Kobra'nın hesabı kötü arkadaşlar biraz. Ha, bu, aa bak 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 bak. Bir şey çıkarmış. Lord'a bak. Bulmanın motosikletini bulma motosikletini çıkarmış. Vay be. İyi. B F R Mami, yani Mami Gaming adlı kardeşimiz. Mami Gaming popülerlik savaşı diyelim mi bakalım? Yeniyor maşallah. F R Mami, yani Mami Gaming arkadaşlar. Arkadaşlar de. Şöyle Ejder Katili Yadigarı iki seviye palası var. Valkyrie'nin pantolonu, bez ayakkabı siyah, paraşüt var. Kara iblis saç bandı, bir de şöyle şunlar var arkadaşlar.
Allah. Hemen şu aşağılara doğru gidelim arkadaşlar. Mami'den sonra Dehşet dayı var şurada. O Baran, Baran'a bakalım mı? Baran X X. Buz diyarın var mı bakalım sende? Oo oo oo. Hesap dolu dolu. Maşallah. Macera sporcusu seti var. Kan, kanatlı tiran. Ucube maskesi. Akortçu kafası. Krono robot. Oy, buz kazıyan bile. Levye var. Yıl dönümü özel Dacia var. Hmm, araba Dacia. Allah. Kendi araba, kendi profilimize girdik. Şimdi burada Dehşet dayıya bakalım bakalım bir. Evet. Mis gibi. Adamın hesabı mis. Bakalım başka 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 başka. Hiç destansı gösteriş yok mu ya? Bu ne? Oho, aha. C dört P U B G sezon Fatihi. Ama adamın hesabı niye bu kadar boş gibi gözüküyor? Tabii ki de boş değil arkadaşlar. Koymamış herhalde. Buralara bakalım. Emok falan var. H L Ahmet. İlayda. Bu İlayda kim lan? Neyse. Şu aşağılara bakınca yok arkadaşlar. En son oynadıklarımızda var mı destansı gösteriş falan acaba? Mükemmelliyetçi İroş diye birisi varmış. İroş'un hesabı ya kötü. Bir de arkadaşlar şöyle bakalım ne yapalım biliyor musun? Biraz da kendi hesabımı tanıtayım. Şöyle arkadaşlar işte. Şöyle kıyafetler var. Şöyle ilk destansında böyle buymuş arkadaşlar. Şuradaki kırmızı olan. Ee, ondan sonra kaliteye göre yapalım yine. Destanslar böyle. Kasklar böyle. Şöyle böyle kafalıklar var. Böyle şeyler var. Maskeler. Ben de koleksiyoncuyum arkadaşlar bu arada. Burada böyleler var, bir şeyler var işte. Burada da böyle bir şeyler var. Silahlar böyle arkadaşlar. Böyle teker teker göstereyim.
A U K, A U K falan var işte. Ondan sonra FAMAS var arkadaşlar bir de. Keskin nişancılarda bir tane. Böyle yükseltilebilir var. M yirmi dörtte böyleler var. A V M böyle. yirmi doksan sekiz bir tane böyle varmış. A M R'lerde bir tane böyle var. S K S. Ben bunu kullanayım. Mini var. M K yok arkadaşlar. Q B var. Q B'ye de buraya bunu takalım. Hafif makinalı. Burada bu var arkadaşlar. Bu var. Ben bunu takayım da en azından yani. Ya da şunu takalım arkadaşlar. Bu daha güzelmiş. Bu var vektörlerde. Thompson'da bu var. Bizon desenin maalesef yok. P doksanda iki tane var. Şunu takalım biz de yine. Pompalılarda iki tane, bir tane bu var. Bir tane de şu var. Şu alttaki. Makineli Şehro'nun D P'si var. M G var bir de şurada iki tane. Tabancalar böyle saçma tabancalar var bir sürü. Yakın dövüş palamala var işte. Diğerlerde bir şey yok. Toplam ay pardon, yanlış yere girdik la. Çık çık buradan. Atölyeye gelince laboratuvar diyelim. Toplam dört tane yükseltilebilir silahım var. Bir, bir seviye bu arkadaşlar. Bu üç seviye gördüğünüz gibi. Bu iki seviye. Bu da bir seviye. Kaç destansımız var arkadaşlar? Onu da göstereyim hemen. Başarımlar. Ondan sonra buraya gel. Destansı gösteriş. on dört tane destansımız varmış arkadaşlar. Yani böyle bir destans sayılarımız var arkadaşlar. Yani iyi. Şunları da alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kalsın. Yani arkadaşlar böyle bir video oldu. Yani maalesef hasta olduğum için şu an pek oyun oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Yani yeni iyileştiğimde yeni videolar çekeceğim. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.